Help!
Harbi botsun ya.
Bunak. Tamam bu da gitti.
Help!
Ben vurdum burayı.
Ya of. Aşkım.
La bir dakika.
Ses peşindeyiz orada. Ses de kasıyor zaten.
Ha.
Bir dakika.
Biraz
Vallahi sesini kapatırım.
Arkaya baydım sağda. Sağ oyna. Sağda gir gir gir. Adamın canı bir lan bu. Al işte.
Yo helal lan, helal lan, helal lan, oyna oyna oyna, üstlerine oyna.
Çok iyisin.
Oyna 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 oyna.
Son bir.
<laughs>
Ay. Siz konuşun vallahi konuşsanız da fark etmez.
Helal lan. Ona rağmen vurdun onu, helal valla.
Vallahi vururum ona rağmen.
Aslanım benim. Aynı öğrettiğim gibi devam.
Ama siz beni yayında niye öldürtmeye çalışıyorsunuz onu anlamadım yani. Yaptığınız ayıp değil mi şimdi?
Sezer, Sezer kafana adam indi Sezer. Sezer kafana adam indi.
Kanka biliyorum adamlar ghostluyor kanka, iniyorlar buraya. Üstü vurayım bari ben de. Oğlum hala adam geliyor lan şaka gibi. Canı bir onun bak, onu vurun harbi. Vuramazsanız harbi silin.
Sezer'i buldum Sezer'e.
Onu vurun bak, canı bir.
Dur oğlum bir dur.
<laughs> Aylar sonra 4 kişi girdik oyuna, onda da şurada ölürsek silerim yani oyunu.
Batu gel.
Bir dur.
Sezer dur biraz daha bir kendimizi toplayalım.
Can basıyor abi adamlar.
AK ile rulet edeyim dur.
Helal lan.
İndim o zaman.
Abi şu odada şu odada gel gel.
Nerede?
Ulan var ya 4 kişi de oyun bir kolay geliyor ya böyle. <laughs> Adamlar
Batu bir yerden kalk be kardeşim.
aynen Batu.
Abi.
Ne ilk bu
Kardeşim güzel kardeşim ya. İlk bu Kur'an çarpsın ilk bu.
<laughs> Hala adam geliyor oha.
Ya aynen aynen. Daha demin Bahar kaldırdı. Şimdi ben kaldırıyorum.
Ya yenge benim.
Nasıl? Vay arkadaş ya.
Az önce Batu beni kaldırdı ya.
Bahar'a bak. <laughs>
<laughs>
Abi kalabalıklar gelin gelin. Bırakın goy goy ya valla.
Tamam lan geliyoruz, bir dur lan.
Bekliyorum şu an.
Ama sen çok heyecanlandırdın şu anda beni. Zıp zıp yok mu ya?
Yok heyecanlanmayın.
Nerede adamlar?
2-3 kişi geldiler. O odada. Bir dakika. Bir dakika bomba atıyorum.
Kanka 2-3.
Bomba atıyorum bomba.
Düşürmesin, dikkat et.
Oyna Sezer. Gir oyna.
Tamam gitti gitti.
Helal.
Helal.
Adam şu sağ odaya kaçmış. Ben de şurada sanıp bomba atıyorum ya.
Watch out!
Lan bırakın da bir şey alayım lan.
Lan balon geliyor. Lan oğlum nasıl ghostluyorlar? Balon geliyor balon. Artık çok yakın fight attık. Ben zaten sıkıldım. Biraz da şöyle uzaktan vursam yeridir yani. Aha.
Head toward this point.
Tamam aynen. Bunu bekliyordum zaten.
Helal, çok iyisin. Alalım hadi.
Şunu bir killer misiniz? Bug'lı bug'lı killer misiniz?
Watch out!
Adam burada.
Çektim çektim. Diğerlerini göremiyorum ama.
Burada yeşil.
Değil mi?
Al şunları al.
Bir dakika abi. PS'si var Batu. Mole attın mı yandı. Mole at yanar.
Kitim yok ki. Kitim yok. Kitim.
Şuraya bir yatsam aslında. Adam orayı...
Çıkalım bak, adam arayalım. Sezer.
Oha artık kaskı kırılsın yani bir zahmet.
Bak bunlar. Aa tepeden adam geliyor. Tepeden araba geliyor. Sezer. Sezer tepeden araba
Oğlum bizi
Bir daha.
geliyor.
Abi yankı yapıyor.
bir tane araba bulun da çıkalım. Çıkalım bir tane araba bulup. Bizde yok.
Aa tepe vurdu orayı, tepe kar vurdu.
Oo tepe.
Batu'nun dediği araba vurdu orayı.
Gözükmüyor. Bakıyor musun bana?
Gözükmez. Abi bu Toki'den gözükmez orası. Diğer Toki'den gözükür. Bekleyin ben şimdi bakacağım oraya.
Lazım ona.
Burada.
Şimdi göreceğim işte onları.
Sorry. Hadi vurursun onu da, o da açıkta. Oynayalım, vurduralım sen orayı.
Nasıl düşmüyor ya? Arabayla ineyim o zaman Batu'nun yanına.
Ben arabayla geziyorum. Arabayla geziyorum ben burada.
Kanka kaçtılar
Şuraya
Araba uçuyor lan.
arkaya.
geçti.
Batu arabayı alsana, lovuna girelim bunların.
Oy baydım lan.
Orayı mı?
TKS'ye gitti evet.
Kanka lovuna girsen onların kanka.
Çok iyiydi bu ya.
Ama bak sağa gösterme ha kendine bak şeye, yeşile. Gezin kanka vurayım onları.
Çeksin.
Abi böyle şans.
Evet.
Beyler bana onu sal.
Al al Batu al. Daha gelecek ha. Gelecek bak daha.
Başlayacağım oyuna ya.
Daha.
Ben
Tamam tamam. Sen al aşkım kurtar.
gel gel abi.
Verdiği silah tüküreceğim ya.
Tamam kurtar kurtar ben vururum bunları. Tamam vuracağım ben bunları. Sen kurtar aşkım.
Thank you.
Ne var mı bir şey? Yok.
Soğutacağım. Sizi bekliyorum ha.
Şansıma şans.
Tamam ben sendeyim.
Yeleğim yok. Oynuyorum. Çatıda bu çatıda.
Bekle bir saniye.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Ben önden çıkıyorum.
Gel buraya nereye?
Burada da var.
Lan.
Oha nasıl düşmedi o? Çok canı bir, canı bir. Onu bombayla patlatırım ha. Vallahi var ya.
Kaçtı kaçtı. Allah için ya.
Aa bak bak.
Araç kimin lan?
Şunlar lazım işte bana.
Bak.
Ananı satayım ama nasıl vuramadım? Canı bir abi bunun.
Aha.
Altı vurdun mu?
Baydım altına birini.
Ha.
Ananı şimdi sağ da var, dikkat et. Tam sağımda hepsi, bak şurada da var. Aa geliyorlar.
Thank you.
Aa karşıyla fightlıyorlar.
Sezer al al. Al sana şey attım, double kit.
He? Ben bastım ki ama. Ben şuradan bir şey çekeyim.
Sezer bak bak şu set harika. Şunu giysene.
Önümde ak. Oynarız ha oraya. Şimdi set alamadım, gel.
Biri daha nak.
Önümde.
Bende silah yok onun. Bir bok yapamıyorum.
Bak hala arkadaşını kaldırmaya çalışıyor. Bu ABN'ler var ya.
Aptal arkadaşım. Geçin lan aşağıya.
Bir de ABN koymuş ya. Molly ile bombayı alıyorum. Sabahtandır. Bir tane molly bombam yok.
Arkaya geçtiler. Battı battı.
Burada.
Arkaya
Başka var mı? Var var var.
Arkaya
Helal, çok iyi. Daha biri daha var.
Biri daha var.
İçeride. Bak şimdi bak bak. Oha.
Oha, hala arkadaşını kaldırıyordum. Bunlar niye böyle?
Havada scope açabilsem havada scope açacağım. Zevk yapıyorum yani.
Arka geliyor. Arka geliyor.
Geliyor geliyor.
Geldi.
Havada vurdular beni.
Ananı satayım. Tek değil miydi?
Sezer oha, ikimizi de havada vurdu. Abi sendeyiz ha.
Lan nerede bu?
Oynadın zor abi.
Geldi üstümüze.
Valla hap yuttuk.
Kapıyı tuttu.
Aynen aynen.
At Molly'yi abi bari kurtar. At Molly'yi bari kurtar. Aa.
Aynen.
Ya çok amatörce öldük ya. Ben adamı tek kişi sandım var ya. Vuruştu muruştu deniyorum ya.
Bir şey diyeyim mi? Ben Sezer ben uçtum öldüm. Sen niye peşime uçuyorsun eşek?
Bu da aşka dahil mi hocam? Arkandan geliyoruz işte. Allah Allah.
Abi var ya, görüyor benim uçup öldüğümü bir <laughs> o da peşimden uçuyor.
Ölüme de gitsek beraber demedik mi?
Kaderini paylaştı senden, daha ne istiyorsun?
Ay ölürüm ya.
Aynen öyle.
<laughs>
Anca beraber kanca beraber abi yani bu işler böyle. Burada adamlar var. Kapatmışlar burayı, bir şeyler yapmışlar.
Neden?
Bunu vuruyorum hemen.
Oo.
Sezer bir.
Bekle bekle.
Bu nereden geldi?
Lan.
Sezer yanındayım, yanındayım.
Bekle bekle. Hepsini vuracağım ben buranın. Gelirse vuracağım aşkım. Tamam bitti bura.
Helalsin lan.
Hızlı oldu biraz ya.
Benim üstüme mi uçtu bir şey oldu?
Hele.
Sola bakın arkadaşlar.
Adam yukarıda.